Uzun yıllardır Alacakaranlık altı filmini bekleyen milyonlarca hayran için nihayet heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. Her ne kadar doğrudan yeni bir film çekimi duyurulmamış olsa da, Alacakaranlık evreni farklı projelerle büyümeye devam ediyor. Eylül iki bin yirmi dört itibarıyla serinin unutulmaz yapımları olan Alacakaranlık, Yeni Ay, Tutulma, Şafak Vakti Bölüm bir ve Şafak Vakti Bölüm iki yeniden sinema salonlarında izleyiciyle buluştu. Bu özel gösterimler, Alacakaranlık dünyasına gönül vermiş izleyicilere, seriyi büyük perdede tekrar deneyimleme fırsatı sundu. Bununla birlikte, Nisan iki bin yirmi üçte yapılan resmi açıklamaya göre Lionsgate T V, Alacakaranlık evrenine dayanan yeni bir dizi projesi üzerinde çalışıyor. Projenin henüz geliştirme aşamasında olduğu ve serinin yaratıcısı Stephenie Meyer'in de yapım sürecine aktif olarak katılacağı bildirildi. Senaryosu Sinead Dalay tarafından yazılacak olan dizinin yayın tarihi ve oyuncu kadrosu ise henüz netleşmiş değil. Heyecan burada da bitmiyor. Aralık iki bin yirmi dörtte Netflix, Alacakaranlık hayranlarını daha da mutlu edecek bir başka projeyi duyurdu. Stephenie Meyer, Midnight Sun romanından uyarlanacak bir animasyon serisi için çalışmalara başladı. Bu animasyon serisinde, ilk kitabının hikayesi Edward'ın gözünden farklı bir perspektiften aktarılacak. Animasyon dizisinin yayın tarihi ve seslendirme kadrosuna dair detaylar ise önümüzdeki dönemlerde açıklanacak. Şu anda doğrudan bir Alacakaranlık altı filmi gündemde olmasa da, serinin hem dizi hem de animasyon projeleriyle yeniden hayranlarla buluşacak olması büyük bir heyecan yaratmış durumda. Tüm yeni gelişmeleri yakından takip ediyoruz ve en güncel haberlerle karşınızda olacağız. Eğer siz de Alacakaranlık evrenine dönmek için sabırsızlanıyorsanız, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.